La?
He? Minnoş.
Ne oluyor la?
Minnoş. Piş, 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 minnoş.
Çek şuraya. Öküz.
Git lan bırak onu. Evet, şu anda hoş geldiniz arkadaşlar. Bootcamp'de yargı dağıtmaya gidiyoruz.
Geçmiş lan.
Hakan Yavaş ve Ömer Faruk'la. Ee, yargıcı tim geliyor. Hakan Bey, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Raşit Bey, çok güzel olacağına inanıyorum.
Raşit Bey çok güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah güzel bir video çıkartacağız.
İnşallah güzel bir video çıkartacağız.
İzleyenleri keyiflendireceğiz.
İzleyenleri keyiflendireceğiz.
Ee, Hakan Bey, atladığımızda ölürsek <laughs> ne biçim bir şeyiniz olacak düşünceleriniz?
<laughs>
Vallahi gümbür gümbür geliyorlar.
Raşit Bey, hiç onu düşünmüyorum. Gelen giden yok mu?
Sonunu düşünen kahraman olamaz o zaman. Devam et.
Aynen öyle.
Devam ki. Yedi. Gümbür gümbür geliyoruz şimdi burada.
Dondu.
Adamı gördüm.
Sen ses çıkarma oğlum, video çekin.
Ya dondu, dondu.
Dondunu sikerim, sen sus.
La dondu, dondu Allah.
Sen miyim lan? Sen...
Raşit Bey, adamı gördüm.
Dondu.
Form up on me.
Nerede kral?
Ben, ben gideyim. Dondu mu?
Git nereye gidiyorsan git.
Git.
On üçüncü lan.
Hayır, ya.
Oynarsın, bir şey olmaz.
La vallahi dondu. Al kulağına şunu yap.
Raşit Raşit Bey. Kör oğlum.
Evet, tek birini vurduk.
Hadi ya.
Allah'ım be. Salağa bak.
Raşit Bey bana bırak. Raşit Bey.
Allah'ım dur lan kulaklıkla. Şu şeyi ver lan, kulaklığı ver lan.
<laughs> Lan ne bağırıyorsun oğlum, ne bağırıyorsun?
Öküz önüne baksana. Öküz önüne. Şimdi seni seviyorum gitti. Neyse git, ben öldürürüm şimdi.
E ben ne almaya geleyim abi? Ya git git.
Raşit Bey.
Babuş.
Burada bir yerde birisi var. Nerede lan?
Hakan Bey, kimseyi göremiyoruz sahnede.
Raşit Bey.
Bir tane çanta bulmazsan benim halim Arap. Böyle mi bu? Çok güzel.
Raşit Bey.
Buyurun.
Adam. Öldün kanks. Goodbye.
Deutsche Warrior. Deutsche Warrior. Öyle bir şey vardı ha, tamam.
Ne oluyor lan? Ee, ne dur hatırladım dediğini.
Rus, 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 Rusça görüşürüz değil mi?
Doprovaçı mıydı neydi lan? <laughs>
Ha, öyle bir şey.
Doprovaçı. Oha la taş şura fişek atmış o, yürü yürü basak şunu. Destek ekibi nerede? Destek ekibi nerede? Destek ekibi. Destek ekibi gel, destek ekibi gel. Adamı görmem yeterli, adamı görmem yeterli. Gel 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 gel. Hop. Güm. Yallah lobiye kardeşim. Orada bir tane daha olması lazım.
Hakan Yavaş hile kullanıyor arkadaşlar.
Hop.
Yoksa adam böyle göremez. Sen nereden gördün ta oradaki adamı?
Öldün. Öldün kanks. Ne hilesi oğlum? Hayırdır?
Hile kullanıyor arkadaşlar. Bildirelim. Bildirelim.
Oğlum ölsene ya. Daha kime sıkıyorsun?
Silahın sekmemesini göstereyim.
Marked a location.
Gel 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 gel. Adamı görmem yeterli. Destek ekibi nerede? Destek ekibi. Gel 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 gel.
Form up on me.
Kam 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 kam. Yürüsenize ya.
Marked a location.
Öldün kanks. Vurmayın ona, görev var görev. Gel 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 destek ekibi gel, destek ekibi gel, destek ekibi gel. Öldün kanks. Goodbye girl. Hop F ya. Aa, bu kaçan. Topuk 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 topuk.
Bir gün yine Sanhok'tan
Yargı dağıtmacalar.
Baynian'a doğru giderken Hakan Yavaş arkalardan keskin nişancıyla çok güzel atışlar yapıyor.
Evet, yargı dağıtıyoruz.
Ben e, ekibin taarruzcusu olarak reis
<laughs> Ekibin taarruz uzmanı.
e, icraatlara devam.
Gel gel gel.
E, ben bir sat komando bordo bereli eğitim almış.
La.
Düşmanı görünce sadece bir kere görürüm. O nereye gitti o?
La ne yapıyorsun oğlum? Sıkma. La bizik la la biziz oğlum biziz. <laughs>
Evet.
Gel.
Hainler geldi. Şu anda hainler geldi. Hainler arabada.
Oğlum sıkma. <laughs> Patlatacaksın arabayı.
Pardon, pardon, pardon. Yaşlandık Hakan ya. Ve böyle düldülümüze binip nereye gidiyoruz Hakan?
Hain, pislik. Boş beleş adamları vuruyor işte.
Öyle la.